Emekli maaş zammı belli oldu. S G K uzmanı kuruşu kuruşunu açıkladı. Süper zam sonrası emekli maaşlarının geleceği rakam netleşti. Bakın ara zam sonrası emekli maaşları ne kadar olacak? S G K uzmanı kuruşu kuruşuna açıkladı. Süper zam sonrası emekli maaşları bu kadar olacak. Emekliye zam müjdeleri gelmeye devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından geçtiğimiz günlerde beş aylık enflasyon verileri açıklanmıştı. Dün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milyonlarca emekliye ilgilendiren çok önemli açıklamalarda bulundu. Yaşanan yeni gelişmeler sonrasında S G K Başuzmanı İsa Karakaş'tan da emeklinin yüzünü güldürecek haber geldi. Emekli maaşlarına rekor zam geliyor. Süper zam sonrası emekli maaşlarının geleceği rakam belli oldu. S S K emeklilerin gözü kulağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek açıklamalardaydı.
S S K BAĞ-KUR ve memur
Bunun öncesinde ise Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak enflasyon verileri bekleniyordu. Merakla beklenen beş aylık enflasyon verisi geçtiğimiz günlerde belli oldu. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarını kapsayan enflasyon yüzde on beş virgül yirmi altı olarak gerçekleşti. Şimdi gözler Haziran ayı enflasyon rakamlarında. Fakat bunun yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği refah payı da emekliler tarafından dikkatle takip ediliyor. S G K uzmanından emekliye güzel haber. Bir yandan altı aylık enflasyon verileri beklenirken bir yandan da uzmanlar emekliyi yakından ilgilendiren açıklamalar yapmaya devam ediyor. Temmuz ayında ortaya çıkacak altı aylık enflasyonla birlikte net maaş zammı oranları ortaya çıkacak. Ama bunun yanı sıra memura verilen zam da emekli maaşlarında belirleyici olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde yaptığı açıklamada en düşük memur maaşının Temmuz ayından itibaren yirmi iki bin T L olacağını duyurmuştu. En düşük memur maaşı on bir bin sekiz yüz kırk sekiz liradan yirmi iki bin T L'ye yükselecek. Yani neredeyse yüzde doksan oranında bir zam yapılmış olacak. Emekli maaş zammı ile ilgili yaşanan yeni gelişmeler sonrasında S G K Başuzmanı İsa Karakaş da yapılacak olan zamları değerlendirdi. Emekli maaşlarına Ocak ve Temmuz döneminde yılda iki kez zam yapıldığını hatırlatan Karakaş, sadece enflasyon oranlarının değil refah payının da ekleneceğini dile getirdi. M A A Ş L A R D A denge sağlanacak. Ancak bu yıl sadece enflasyon ve refah payının göz önünde bulundurulmayacağını belirten S G K uzmanı Karakaş, maaşlarda dengenin sağlanması için memura yapılan maaşın da göz önüne alınacağını dile getirdi. Özellikle memur emeklilerinin maaşı güncellenirken en düşük memur maaşına yapılan zam oranının baz alınacağını belirten S G K uzmanı, memurlara ne kadar zam gelirse memur emeklisinin de aynı oranda hak elde edeceğini ifade etti. En düşük emekli maaşı on beş bin T L'nin üstünde olacak. Bu sebeple memurlara yapılan yüzde seksen oranındaki zammına değinen Karakaş, en düşük emekli maaşının da bu oranda güncellenmesini maaş dengesi sağlanması açısından önemli olduğunu vurguladı. Karakaş'a göre en düşük memur emeklisi maaşı Temmuz ayından itibaren on beş bin T L'nin üstüne çıkacak. S S K ve BAĞ-KUR emeklisinde ise durum biraz daha farklı olacak. S S K ve BAĞ-KUR emeklisinin maaş artışı enflasyon ve refah payına bağlı. Ancak kamu işçilerine yapılan yüzde kırk beş oranındaki zam S S K ve BAĞ-KUR emeklisi maaşlarını da etkileyebilir.